Sevgili ebeveynler, ah bu çocuklar <laughs> yok mu bu çocuklar? Çok haylaz olabiliyorlar. Ellerine küçük objeler verdiğiniz zaman neler olabilir neler. Benim elimde minik bir obje var. Bu çok küçük gerçi de bundan daha da büyük olabilir. Daha büyüğünü de neler yaparlar. Bir videomuzu izleyelim de isterseniz ondan sonra konuşalım tekrar.
Sevgili ebeveynler, çocuklar çok meraklıdır. Aslında bu onların gelişimlerinin bir aşamasıdır. Büyürken ve gelişirken gördükleri her cismi ve objeyi elleyerek keşfetmeye çalışırlar. Çünkü ellediklerinde görme, dokunma, hissetme gibi duyuları da devreye girer. Ancak maalesef ki elledikleri objeleri ağızlarına götürmeyi de çok severler. Cisimlerin boyutları küçüldükçe çocuklar bunları kulaklarına ve burunlarına sokmak gibi bir huy edinebilirler ve bu cisimler kulak ve buruna girebilecek boyutta her türlü nesne olabilir. Bu nesnelere örnek verirsek küçük düğmeler, küçük mıknatıslar, belki böcekler kendileri girebilir, oyuncaklar, yiyecekler, burada gözükmeyen bezelye, boncuk, mısır ve benzeri yuvarlak cisimler olabilir. Neticede çocukta kulakta bir iritasyon hissine neden olur. Aynı zamanda enfeksiyon ve enflamasyon nedeni olabilirler. Kulağa sokulan bezelye, boncuk, mısır ve benzeri yuvarlak cisimler aileler tarafından fark edilip çıkartılmaya çalışılırsa daha da derine gitmesine sebep olunabilir. Bu yüzden kulak burun boğaz uzmanına götürülmesi ve uzmanı tarafından çıkartılması tavsiye edilir. Kulak yolundaki yabancı cisimler bazen hiç semptom vermezken ağrı, iritasyon, kulak akıntısı, kulak çınlaması, işitme kaybı ve kanama gibi semptomlara neden olabilirler. Bu bulgular olduğunda doktora gitmeniz uygun olacaktır. Bir çocuk doktoru ya da kulak burun boğaz doktoru otoskop ya da endoskop aracılığıyla kolaylıkla dış kulak yolundaki yabancı objeyi fark eder. Dış kulak yolundaki yabancı cisim fark edildiği zaman kulak burun boğaz doktorları tarafından sahip oldukları aletlerle kolaylıkla buradaki obje çıkartılacaktır. Ve sonunda da çocuğunuzun rahatlamasına sebep olacaksınız.
Şimdi de kulaktaki yabancı cisimlerin nasıl çıkarıldığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi bir kanca yardımıyla kulaktaki yabancı cisim çıkartılıyor. Ah, işte en çok korktuğumuz kısım. Ağızlarına soktukları objeleri soluk borusuna çocukların kaçırmaları. Burada kocaman bir obje tam ana soluk borusunu kapamış ses tellerinin olduğu bölgede bronkoskopik olarak çıkartılıyor. Gelelim buruna. Burun daha geniş bir yapıya sahip olduğu için sıklıkla peçete, silgi parçaları, saat pili ve benzeri objeler çocuklar tarafından sokulabilir. Kötü kokulu akıntı ve sürekli burun tıkanıklığı olmadıkça aileler tarafından fark edilmeyebilir. Fark edildiğinde de çıkartılmaya çalışılırsa daha derine göndererek kanama ve ağrı sebebi olabilirsiniz. Bu nedenle aynı şekilde kulak burun boğaz uzmanına başvurulmalıdır.
Evet, gördünüz mü? Çocukların ellerine küçük objeler geçmeye dursun. Ağızlarına mı atmazlar, kulaklarına mı tıkmazlar, burunlarına mı sokmazlar? En kötüsü de Allah korusun ciğerlerine kaçırabilirler. Siz siz olun. Küçük çocuğunuz varsa, hele de 3 yaşından küçükse, boğulma tehlikesi yaratabilecek ya da kulaklarını, burunlarına sokabilecek küçük objeleri onlardan uzak tutmaya çalışın. Eğer ellerine geçirdilerse mümkünse alın ya da alamıyorsanız gözünüzün önünde gözünüzü ayırmadan onları izleyin efendim. Aman dikkatli olun diyorum. Herkese sevgiler, saygılar.